Savunma sanayi tüm dünya ülkeleri için büyük bir öneme sahip. Bu alanda kıyasıya bir rekabet söz konusu. Küresel askeri harcamalar iki trilyon dolarlık değeriyle tarihin en yüksek seviyesine ulaşmış durumda. Dünyanın askeri anlamdaki en büyük gücü kabul edilen Amerika Birleşik Devletleri savunma sanayi harcamalarına yedi yüz otuz iki milyar dolar bütçe ayırıyor. Bu rakam birçok ülkenin milli hasılasından çok daha fazla. Benzer şekilde Çin'in savunma sanayine ayırdığı kaynakta iki yüz altmış milyar doları aşmış durumda. Bu iki ülke aynı zamanda dünyanın en büyük iki ekonomik gücü olarak kabul ediliyor. Bunun anlamı aslında şu: dünyada ekonomik güç olmak, uluslararası arenada söz sahibi olmak istiyorsanız mutlaka savunma sanayine de yatırım yapmak mecburiyetindesiniz. Çünkü savunma sanayi hem milli güvenlik açısından hem de sektörde geliştirilen teknolojilerin ve tedarik zincirlerinin vasıtasıyla ülke ekonomisi açısından bir lokomotif işlemi görüyor. Tabii savunma sanayinin kendine has dinamikleri var. Başka sektörlerde belki paranızla her şeyi satın alabilirsiniz ama savunma sanayinde paranın geçerli olmadığı zamanlar ve, e, olaylar da var. Bunu daha önce Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında yaşadık. Aslında o kadar geçmişe gitmeye de gerek yok. Yakın zamanda NATO üyesi de olan Kanada, Türk SİHA'larının kullandığı bazı ürünler için biliyorsunuz ihracat yasağı getirdi. Bunun gibi yaşadığımız onlarca örneği ben sayabilirim. Celal Sami Bey burada sayabilir. Tüm bu örnekler kısa vadede dezavantaj gibi gözükse de uzun vadede savunma sanayinin yerleşmesinin önünü açan adımlar oluyor. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın da sıkça dediği gibi kötü komşu bizi ev sahibi yapıyor. Hamdolsun iki bin iki yılında yüzde yirmilerde olan yerlilik oranlarını yüzde yetmişlerin üzerine çıkarmayı başardık. Sektörün yıllık cirosu on bir milyar doları aşmış durumda. Bu cironun yaklaşık yüzde otuzu da ihracattan geliyor. Yani Türkiye artık sadece kendi savunma sanayisini inşa edebilen değil, yurt dışı pazarlara da ürünlerini kolayca ihraç edebilen bir ülke konumuna geldi. Sektörün büyümede de çok iyi bir ivme yakaladığını, çok yakın bir gelecekte Türkiye'nin lokomotif sektörlerinden biri olmaya aday olduğunu da rahatlıkla görebiliyoruz. iki bin on beş sonrası dönemde ciro büyüklüğü dolar bazında yıllık ortalama yüzde yirmi iki, ihracatı ise yine yıllık ortalama yüzde on iki büyüyen bir sektörden bahsediyoruz.
Ama alınacak daha çok yolumuz var. Özel sektör firmalarımız için savunma sanayinde keşfedilmemiş daha çok çokça büyük fırsatların olduğunu ben düşünüyorum. Saygıdeğer misafirler, biz hükümet olarak girişimcilerimizin savunma sanayi alanındaki fırsatlardan istifade etmeleri için her türlü desteği veriyoruz. Bundan sonra da bu destekleri vermeye devam edeceğiz. Bugüne kadar TÜBİTAK aracılığıyla sekiz yüz on üç savunma sanayi projesine yaklaşık beş milyar liraya yakın kaynak aktardık. KOSGEB aracılığıyla iki bin on sekiz iki bin yirmi yılları arasında savunma sanayindeki iki yüz yetmiş yedi KOBİ'ye otuz milyon lira destek verdik. Kalkınma ajanslarımız elli üç projeye eş finansman desteği sağladı. Bunun yanında savunma sanayi ekosistemini güçlendirmek, firmalarımız arasında kaynak, e, ortak kaynak kullanımını teşvik etmek amacıyla işbirliklerini özendirici politikalar geliştiriyoruz. otuz milyon lira kredi desteği sağladığımız Kırıkkale, Kırıkkale Silah Organize Sanayi Bölgesi iki bin on yedi yılında bu amaçla kuruldu. Yine savunma, havacılık ve uzay sektörüne hizmet edecek ve faaliyete geçtiğinde yedi yüz milyon dolarlık yatırım ve dört bin kişilik istihdam sağlayacak Konya Teknoloji Endüstri Bölgesi'ni bu hedefle kurduk. Savunma ve havacılık sektöründe ülkemize büyük katkı sağlayacak bir diğer e, O S B'miz ise işte bugün Teknokar'ın da e, dahil olduğu Ankara Uzay ve Havacılık İhtisas Organize Sanayi Bölgemizdir. Burada yüz elli beş sanayi parselinin yüz kırk dokuzu yatırımcılara tahsis edilmiş durumda. Tabii valimiz bahsetti. Beraber de takip ettiğimiz bir proje. Kalecik'i özellikle insansız hava araçları için T R Test şirketimizle birlikte bir test merkezi haline getirmek istiyoruz. Oranın da katkısı olacak. Celal Sami Bey bahsetti. Burada yeni bir Teknopark projemiz var. Gerçekten Ankara bu manada özellikle yüksek teknolojili alanlardaki yatırımları çekme hususunda çok başarılı. Ben Ankara'yı da bu manada e, e, kutluyorum. Tabii e, buradaki bütün tesisler, yani yüz elli beş parselin tamamı e, yatırımcılarla dolduğunda inşallah buradan on beş bin ilave istihdam öngörüyoruz. Yine yakın zamanda devreye aldığımız TÜBİTAK siparişe dayalı Ar-Ge destek programı kapsamında KOBİ'lerle e, büyük ölçekli işletmeleri bir araya getiriyoruz. Beklentilerimizin üzerinde başvuru aldığımız ilk çağrımıza savunma sanayimizden de on dört başvuru oldu. Bu firmalarımızı da destekleyeceğiz. Yine diğer taraftan savunma sanayi alanındaki işbirliklerimizde TÜBİTAK SAGE, BİLGEM, TÜBİTAK Uzay, TÜBİTAK MAM gibi TÜBİTAK'ın merkez ve e, enstitülerinde tüm hızıyla devam ediyor. Bu merkez ve enstitülerimiz bir taraftan özel sektör firmalarına Ar-Ge ve test altyapısı desteği sağlarken stratejik araştırmaları da doğrudan kendileri yürütüyorlar. Ülkemizdeki en önemli savunma sanayi araştırma ve geliştirme altyapılarından birisine sahip olan TÜBİTAK SAGE birçok savunma sanayi projesini başarıyla yürütüyor. Biliyorsunuz envanterdeki ilk ve tek milli seyir füzesi olan SOM ve uçaklarımızdan atılan ilk milli akıllı mühimmat olan hassas güdüm kitleri TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirildi. Havadan havaya füzelerimiz olan Gökdoğan ve Bozdoğan'ın testlerinde yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Test süreçlerini hızlandırmamız lazım. Celal Sami Bey, bize slot ayarlamanız lazım. Yine TÜBİTAK BİLGEM birçok kritik alt sistem bileşeninde savunma sanayimiz için çözümler üretiyor. Milli gemimiz MİLGEM, Milli Muharip Uçak, Milli Denizaltı Milden, Milli İşlemci Çakıl Bilgem'in sistem sağlayıcısı olarak görev aldığı projelerden sadece birkaç tanesi. TÜBİTAK Uzay, e, uzay teknolojilerinde TÜBİTAK MAMSA enerji, kimya, malzeme ve biyoteknoloji alanlarında savunma sanayimize yönelik doğrudan veya dolaylı hizmetler sağlıyor. Kıymetli misafirler, savunma sanayinde ve bağlantılı teknolojilerde kaydettiğimiz bu başarılarda en önemli faktörlerden birisinin nitelikli insan kaynağı olduğunun farkındayız. Bu anlamda hem yetkin insan gücümüzün kapasitesinin arttırılması hem de gençlerimizin bu alanlara özel olarak yönlendirilmesi, özendirilmesi için farklı programlar uyguluyoruz. İşte TÜBİTAK Sanayi Doktora Programı bunlardan bir tanesi. Bu program kapsamında desteklenen yirmi yedi projeyle yüz on beş doktoralı araştırmacımız savunma sanayi ekosistemine katılmış olacak. Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı kapsamında da dört üst düzey araştırmacıyı ülkemize getirerek savunma sanayinde e, alanında çalışmalarının önünü açmış olduk.
Yine yetişmiş insan kaynağı kapasitesini arttırmayı hedefleyen Teknofest teknoloji yarışmalarına biliyorsunuz geçen sene yüz binin üzerinde gencimiz başvuruda bulundu. Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali olan Teknofest, milli teknoloji hamlesinin toplumsallaşmasına da hizmet ediyor. Çarşamba günü bu sene düzenlenecek programın tanıtımını arkadaşlarımız yaptılar. İlkokuldan lisansüstü seviyesine kadar her düzeyden nitelikli binlerce genç hayallerini gerçekleştirmek için birbirinden farklı kategorilerde düzenlenen Teknofest teknoloji yarışmalarına yirmi sekiz Şubat'a kadar başvurabilirler. Gençlerimiz lütfen takımlarını kursunlar, bu yarışmalara başvursunlar. İnşallah İstanbul merkezli olarak bu sene Teknofest'i düzenleyeceğiz. Tabii Teknofest'e, e, katılıp yarışmaya girip dereceye giren, e, gençlerimize de birçok avantajların yanında beş milyon liranın üzerinde de maddi ödüller veriyoruz. Değerli misafirler, biz ülkemizin gündemini üretimde, istihdamda ve ihracatta tutmak için büyük bir gayret gösteriyoruz. Tüm, tüm dünyanın ekonomik olarak sarsıntı geçirdiği bir yılı inşallah biz bu sene pozitif büyümeyle tamamlayacağız. Bugün bir örneğine şahitlik ettiğimiz yeni yatırımlar pandemi sürecine rağmen hamdolsun hız kesmiyor. iki bin yirmi yılında teşvik belgesi düzenlendi, düzenlediğimiz sabit yatırımların tutarı iki bin on dokuz yılının yüzde yirmi beş üzerinde. Tüm öncü göstergeler iki bin yirmi bir yılında da, e, güçlü bir başlangıç yaptığımızı üretim alanında gösteriyor. Geçtiğimiz hafta açıklandı. İstanbul Sanayi Odası İmalat Sanayi Yöneticileri Endeksi, yani P M I endeksi Ocak ayında bir önceki aya göre üç nokta altı puanlık artış gösterdi. Yine ihracatımız tüm zamanların Ocak ayı ihracat rekorunu kırarak yıllık bazda yüzde iki buçukluk bir artış kaydetti. İmalat sanayindeki üretimin öncü göstergelerinden bir başkası olan organize sanayi bölgelerindeki elektrik tüketimi ise, e, Ocak ayında bir önceki yıla göre yüzde altı daha fazla.